Nihayet kullarımızdan bir kul buldular ki, biz ona katımızdan bir rahmet vermiş ve tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Musa ona, Allah'ın sana öğrettiği ilim ve hikmetten bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Hızır dedi ki, doğrusu sen benimle asla sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın şeye nasıl sabredeceksin? Musa, İnşallah beni sabırla bulacaksın ve senin hiçbir işine karşı gelmeyeceğim dedi. Hızır dedi ki, o halde bana tabi olacaksın. Ben sana sırrını anlatmadıkça hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Bunun üzerine ikisi beraber yürüdüler. Nihayet gemiye bindikleri zaman o kul Hızır gemiyi deldi. Musa ona şöyle dedi: Geminin içindekileri boğmak için mi deldin? Doğrusu çok kötü bir iş yaptın. Hızır, sen benimle asla sabredemezsin demedim mi dedi. Musa dedi ki, unuttuğum şeyden dolayı beni suçlama ve bu işimden dolayı bana bir güçlük çıkarma. Yine gittiler. Nihayet bir erkek çocuğa rastladıklarında Hızır hemen onu öldürdü. Musa, kısas olmadan masum bir cana nasıl kıyarsın? Doğrusu sen çok fena bir şey yaptın dedi. Hızır dedi ki, doğrusu sen benimle asla sabredemezsin demedim mi sana? Musa dedi ki, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam bana arkadaş olma. Hakikaten benim tarafımdan ileri sürülebilecek son mazerete ulaştın. Bunun üzerine yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yemek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere olan bir duvar buldular. Hızır hemen onu doğrulttu. Musa, İsteseydin elbet buna karşı bir ücret alırdın dedi. Hızır dedi ki, işte bu seninle benim aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana o sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereceğim. Gemi denizde çalışan birkaç yoksula aitti. Onu kusurlu kılmak istedim çünkü onların ilerisinde her sağlam gemiye zorla el koyan bir hükümdar vardı.
Oğlana gelince, onun ana babası mümin kimselerdi. Çocuğun onları azgınlık ve inkara sürüklemesinden korktuk. İstedi ki Rableri onun yerine kendilerine ondan temizlikçe daha hayırlı ve daha merhamet eden birini versin. Duvarsa o şehirde iki yetim oğlana aitti. Duvarın altında onların bir hazinesi vardı. Babaları da iyi bir kimseydi. Onun için Rabbin istedi ki o iki çocuk ergenlik çağlarına ersinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ve ben bunların hiçbirini kendiliğimden yapmadım. İşte senin sabredemediğin şeylerin iç yüzleri budur.